Ne olur yeter bıktık demeyin de ben bir test daha çözeyim, olur mu?
Evet, burada başka şeyler var. Selena, Cennet Mahallesi. Yani ikisi de birbirinden kötü açıkçası ama Selena diyeceğim. Yani büyülü sihirli bir kültür. Çocuklu dizi gerçi. Gündem de cafcaflı ama. Yabancı Damat izlemediğimi her shortsta, her böyle şeyde belirtmem gerekiyormuş gibi bir his. Hayat bilgisi de çok didaktik ama Kurtlar Vadisi'nde yani çok mafyatik. Ben yine amirimle gideyim. Leyla ile Mecnun ve Suskunlar hangi platformda nasıl yarışırlar bilmiyorum ama Leyla ile Mecnun'un absürt komedisi bana çok sıcak gelmedi. Absürt de severim, komedi de halbuki ama Suskunlar diyeceğim. Çok ağlak olmasına rağmen. Selena hayat bilgisi, sihir, büyü, didaktizm. Didaktizm mi diyeceğim? Evet ya. Hair çalıyordu. Hair'ın Let the Sunshine şarkısı çalıyordu hayat bilgisinin çok baştaki bölümlerinden birinde ve ben Hair'la öyle tanışmıştım. O yüzden özel bence. Çünkü sonra müzikal üzerine tez yazdım ve Hair'a da bayılırım. Behzat Ç. Suskunlar kafamda uzun kaldı. Behzat amirim. Hayat bilgisi Behzat Ç. Ya amirim kazanacak yani. Amirim kazandı. Bu arada ben normalde öyle şey, eril eril şeylerden hiç hoşlanmam sevgili dostlar. Behzat Ç. bir parça bir istisna. Çünkü bence Behzat Ç. ideal olmayan bir anti kahraman olarak çok da o küfrünü, kıyametini ve cinsiyetçiliğini desteklemeyen, eleştiren bir yerde durabildiğini düşünüyorum. Kimi zaman, her zaman değil, kimi zaman. Neyse bunları uzun uzun konuşuruz. Kanalda dizilerden konuşuyoruz. Sevdiğim bir şeyden de konuşmuş olabiliriz. Amirimle birlikte hoşça kal ve bekliyorum Ahkâm Masası YouTube'da.